Selamun aleyküm beyler. Şimdi sizlere L F S'de arabaya ışık verme far yansıma efektini göstereceğim. İlk önce Adobe Photoshop C S dördü açıyoruz beyler. L F S Tuning Garajı vermeyi unutmayınız. İlk önce fotoğrafımızı seçiyoruz beyler. Mesela bu. İlk önce boyama fırçasına tıklayıp boyama fırçasına tıklıyoruz. Mod olarak canlı ışığı seçiyoruz. Çapı genişletiyoruz ve C T R L artıya basıyoruz, yakınlaşıyoruz. İlk önce far yansıma efektini göstereyim, sinyal. Sinyalin yanması için bu renkten yapmamız gerekiyor. Çapı küçültüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve silgi aracıyla kalan yerleri siliyoruz. Gördüğünüz gibi bu oldu. Araç benim yapımdır. T dokuz seksen yedi. Buraya da hafiften böyle bir ışık gibi bir şey yapabiliriz. Burayı da siliyoruz beyler. Beyler beyler. Farı yanması için de buraya tıklayıp beyazı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yanmış gibi oluyor. Silgi aracıyla yine siliyoruz. Geri yaklaşıp sislere doğru geliyoruz. Sisleri de turuncu yapalım. Burayı da turuncuya boyuyoruz. Yine silgi aracımızda dışta kalan yerleri siliyoruz.
Şu boşta kaldı. Evet. Sisler de oldu. Sislerin yere yansıması için de yine boya fırçasına tıklayıp çapı genişletiyoruz. Ve yine aynı rengi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Başka olarak da arabanın rengini değiştirmeyi göstereyim. Görüntü ayarlara giriyoruz. Burada seçmeli renk var. Giriyoruz. Hangi renkse aracımız ona tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Burada var zaten. Bu kadar.